Duyacaksınız. Bir dua paylaşalım musibetlere karşı. Allah tümümüzü her türlü musibette muhafaza eylesin. Hepinizi, evdeki herkesi, evlerde bulunan herkesi korusun, muhafaza eylesin. Musibetlere karşı okunması gereken dua. Allah'ım, Hazreti Peygamber de bu duayı paylaşırdı bölüm bölüm. Allah'ım yüksekten düşmekten, göçük altında kalmaktan, yani zelzeleden, yani boğulmaktan, bir şey daha söyleyeyim, göçük altında kalan şehittir. Bu şu demek değil, binaları çürük yapın, altında kalın şehit olursunuz. Hayır, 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 hayır. Binayı çürük yapıp malzemeden çalan hırsızdır. Binayı çürük yapıp demirden, malzemeden çalan dolaylı katildir. Bunun tevekkül anlayışıyla hiçbir ilgisi yok. Hiç kimse de zaten tevekkül budur demez. Tedbirini al, tevekkül et. Ayrı mesele. Bir de bizde kötü bir şey var. Nedir o? Sonsuz bir hırs, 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 hırs. Dün bir yerdeyken yanıma eşimle beraber bir alışverişteydik. Mutfak yani sebze falan alıyoruz. Bir müesseseye bağlı bir grup da alışveriş yapıyormuş. 15 kişi yanıma geldiler. Yani iyi yani muhafazakar bildiğim bir iş yerine ait. O kadarını söyleyeyim, daha açamam. Kızlar dediler ki bana, hocam Allah aşkına televizyonda, şu anda şahitler onlar da. İzliyorlar. Allah aşkına söyleyin, işveren bize insaf etsin. Niye kızım dedim. Ne yapıyorlar? İşte 8 saat çalışırken 12 saat çalışıyor, 8 saatin parasını veriyor bana. Birini kayırıyor, bize eziyet ediyor. Yapmayın. Maaşımızı erteliyor. Hazreti Peygamber laf olsun diye söylemiyor. İşçinin alın teri kurumadan ver hakkını. Bu ay kazanmazsın, önümüzdeki ay kazanırsın. Ne bu ya? Her tarafın dolsa hala gelsin gelsin diyorsun. Yetmeyi, yeter demeyi bil. Kazan, çok kazan, çok çok kazan inşallah. Ama kazanırken de sana kazandıranı da unutma. Zulm etme, hakkını yeme. Elindekini gasp etme. Senin arkandan beddua ediyor sana çalışan. Bana söylüyor işte. Ben beddua ediyorum. Etme dedim. Yanlıştır. Sen ekmeğini yiyorsun onun. Git bunu konuş, yazın dedim. Mutlaka şikayet kutusu vardır. Lütfen patronlar, işverenler. Çoğunuz işçinizi düşünüyorsunuz biliyorum. Ama düşünmeyen de çok var.
Sandık koyun oraya, şikayet sandığı koyun. İşçiye deyin ki benden şikayetçiysen buraya yaz. Derdin neyse yaz ve o kutunun anahtarı sende olsun sadece, sende. Müdüründe değil, genel müdüründe değil, patronda, patron sende olsun, sende. Sen aç orayı. Çünkü senin müdürün onu açtığında aleyhinde olan kağıtları zula eder. Sen göremezsin, ruhun duymaz. Kalbinde vicdanın varsa ki vardır, çok vicdanlı patronlar var, işverenler var. Aç onu ve gör ve hatanı düzelt. Yoksa ahirete yakına yapışırlar. Bana söylenen şeylerden biriydi dün. Ha işte emaneti yerine iade ediyorum ve söylüyorum. Göçük altında kalmaktan, boğulmaktan, yangından, el gariku şehidun, el hariku şehidun, el mebtunu şehidun, el mehdumu şehidun. Göçük altında kalan, boğulan, yanan, yılan sokmasıyla ölen şehittir diyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tek tek sayıyor. Allah'ım bütün bunların şerrinden, bütün bu hallerin şerrinden sana sığınırım diye Yüce Allah'a dua etmek lazım. Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin. Rabbim hepimizi her türlü şerden uzak eylesin. Ve yılan sokması gibi ölmekten sana sığınırım. Ölüm anında şeytanın aldatmasından, senin yolundan dönerek ölmekten sana sığınırım.